Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Menemen'den gelen arkadaşa yapışıyoruz. Menemen değil mi?
Evet.
Şöyle. Heh, şöyle tut. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Bunları almak isteyenler profilimin altındaki Shopier linkine girip alabilirsiniz. Ya da WhatsApp'tan mesaj atın. Selam yazın sadece. Selam yazdığınız zaman bir tane link geliyor. O linke tıklayıp oradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada tıraş makineleri 2-3 güne kadar geliyor. Kaliteli tıraş makinelerini getiriyoruz. Çok bekleyenler oldu. Kusura bakmayın beklemeniz için. Mesajlara da cevap veremiyorum. Kusura bakmayın onun için de. Bu arada tüm Türkiye'den yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Tüm Türkiye'ye yapıştıracağız. Hep sen konuştun. Biraz da ben konuşayım desene. <laughs> Hep böyle çıkartırken sabırlı davranın. Bu, alıp da yapanlara sesleniyorum. Hiç sabrederek dövmeyi çıkartırsanız daha güzel oluyor. Daha güzel sonuçlar yapıyor. Acele etmeden dövmeyi çıkartın. Sonra da böyle bu şekilde üzerinden geçerseniz mükemmel oluyor. Böyle alttan yukarıdan aşağıya devam ediyoruz videoya. Kapatma videoyu. Şuradan alıp geliyorum dövmeleri. Buradaki tatlıya gelin.
Bakayım abi.
Çıkın çıkın gelin.
O daha var.
Daha var, daha yapıştırıyoruz. Şimdi bunu yapıştıracağız. Bu silah kabzası böyle olacak. Şöyle yapıştırıyoruz. Keleş. Ugur Taki Tattoo'da keleş geldi. Sonra bir fıslıyoruz. Sonra yavaş yavaş. Bakın ben nasıl yavaş yavaş kaldırıyorsam siz de aynı şekilde. Keleşi de göster. Hoş geldiniz. Ve el. Gülen Joker. Aa, çok ıslak orası. Orasını kurulayabilir misin? Tişörtüne sür istersen. Heh, heh, çok güzel. Evet. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Bu da son dövmeydi. Çıkın çıkın gelin.